Tarihi Havagazı Fabrikası. İngiltere'de maden kömüründen yanıcı bir gazın çıktığı ve bunun da kömürün yanması sırasında oluşan alevden sorumlu olduğu gözlemlenmişti. Taş kömüründen yüksek sıcaklıkta damıtılması yoluyla üretilen hava gazının William Murdoch isminde bir mühendis, büyük bir depoda topladığı gazı yaktığı halde herhangi bir patlama olmadığını gözlemledikten sonra gazın ışık elde ederek şehri aydınlatabileceğini öne sürdü. Gazın bir merkezden borularla dağıtılmasına dayanan ilk genel aydınlatma Londra sokaklarında gerçekleşti. bin sekiz yüz elli dokuz yılında İstanbullu gazeteci A. Edwards, İzmir'de hava gazı fabrikası kurmak için Osmanlı Devleti'ne başvurdu. Başvuru kırk yıllık imtiyazla onaylandı. bin sekiz yüz altmış dörtte ilk sokak lambası aydınlatma denemesi yapıldı ve Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk kez sokak lambası kullanılmış oldu. Günümüzde İzmir Havagazı Fabrikası restore edilmiş bir şekilde kültürel ve sanatsal etkinliklere ev sahipliği yapıyor.